Herkese merhaba. Almanca öğrenenlerin korkulu rüyasına, o meşhur sıfat sonlarına hoş geldiniz. Biliyorum biliyorum, sırf bu konu yüzünden Almancadan soğuyanlar bile var. Ama hiç gözünüz korkmasın. Bugün bu karmaşık görünen sistemin aslında ne kadar basit bir anahtarı olduğunu göreceğiz ve evet, o şifreyi birlikte kıracağız. Peki yol haritamız ne? Önce şu meşhur sıfat sonu kabusuyla bir yüzleşeceğiz. Sonra her şeyi değiştirecek o sihirli anahtarı, yani tek güçlü son kuralını ortaya çıkaracağız. Artikelin ne zaman güçlü, sıfatın ne zaman güçlü olduğunu göreceğiz. Bir de o karışık dedikleri duruma bakacağız ve en sonunda her şeyi toparlayan pratik 4 adımlık bir rehberle konuyu bitireceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, sıfat sonu kabusu. Eminim bu başlık pek çoğunuza tanıdık geliyordur. Hani o sayfalarca tablo, bitmek bilmeyen istisnalar. İnsanın gerçekten gözü korkuyor. Ama şunu bilin, bu hissi yaşayan tek kişi siz değilsiniz.
İşte bu yüz ifadesi, değil mi? Tam olarak bu. Almanca sıfat çekimlerini ilk gördüğünüzdeki haliniz. Peki ama neden? Yani bu konu neden bu kadar karmaşık, bu kadar bunaltıcı görünüyor?
Genellikle sebep tam olarak bu. İşte bu gördüğünüz korkunç tablolar, güçlü çekim, zayıf çekim, karışık çekim, bunları böyle körü körüne ezberlemeye çalıştığınızda işin içinden çıkmak imkansız hale geliyor. Gerçek bir kabus. Ama durun, size bir sır vereceğim. Bütün bunları çöpe atabiliriz. Çünkü bu sistemi anlamanın çok ama çok daha basit ve mantıklı bir yolu var.
İşte o an geldi. Her şeyi değiştirecek o sihirli anahtar, tek güç son kuralı. Emin olun bu kuralı anladığınızda bütün o karmaşa bir anda aydınlanacak. Hani o "aa, olay bu muymuş" dediğiniz an var ya, işte o an bu an olacak.
Peki nedir bu kural? Aslında inanılmaz basit. Diyor ki bir isim tamlamasında o ismin cinsiyetini ve halini gösteren güçlü bir son eke sadece bir kez ihtiyaç var. Sadece bir kez. Yani artikel ve sıfatı bir takım olarak düşünün. İkisi de aynı bilgiyi bas bas bağırmak zorunda değil. Biri bu işi yapıyorsa diğeri tamam ben de diyor ve daha basit bir rol üstleniyor. Amaç tekrar yapmak değil, bilgiyi netleştirmek. Şimdi bakın bu ne kadar harika çalışıyor. Soldaki örneğe bakalım. Der große Mann. Burada der artikeli zaten bağırıyor. Ben erilim ve nominatif haldeyim. E görev tamamlanmış. O zaman sıfat ne yapıyor? Rahatlıyor, arkasına yaslanıyor ve sadece basit, zayıf bir e alıyor. Peki ya sağa bakalım? Guter Wein. Ortada artikel falan yok. O zaman kim sahneye çıkacak? Tabii ki sıfat. O güçlü er ekini alarak tek başına diyor ki, bu şarap eril ve nominatif halde. Gördünüz mü? Biri güçlü, diğeri zayıf. İşte bütün olay bu denge.
Tamam, kuralı anladık. Şimdi bu kuralı farklı senaryolarda uygulayalım. İlk senaryomuz en kolayı, artikelin güçlü olduğu durumlar. Yani cümlenin başında der, die, das gibi güçlü bir oyuncu olduğunda ne oluyor ona bakalım.
Eğer cümlenizde der, die, das, dem, den gibi belirli bir artikel varsa işin bütün ağır yükünü o çekiyor demektir. Cinsiyet, durum ne varsa hepsini o söylüyor. Hal böyle olunca sıfat da rahat bir nefes alıyor. Üzerine büyük bir sorumluluk binmiyor ve genellikle e ya da n gibi basit, yani zayıf bir ek alıyor.
Bakın şimdi şu tabloya. Hani ilk başta gördüğümüz o kabus gibi tablodan ne kadar farklı, değil mi? Ne kadar sade. Kural çok basit. Sadece 5 yerde e alıyor, geri kalan her yerde n alıyor. Bu kadar. Yani belirli artikel varsa sıfatın alacağı ek ya e ya da n'dir. Düşünmeniz gereken başka bir şey yok. İnanılmaz bir kolaylık.
Hemen örneklere bakalım. Das rote Auto. Das zaten nötr olduğunu net bir şekilde söylüyor. Sıfata ne düşüyor? Sadece zayıf bir e almak. Ich sehe die kleine Katze. Die, dişil olduğunu belli ediyor. Sıfat yine e alıyor. Ya da Wir helfen dem großen Mann. Buradaki dem artikeli datif olduğunu resmen haykırıyor. O zaman sıfat ne yapıyor? Arkasına yaslanıp standart n ekini alıyor. İşte her seferinde artikel sıfatın yükünü alıyor. Peki takımın lideri yani artikel ortalıkta yoksa ne olacak? İşte o zaman madalyonun diğer yüzüne bakıyoruz. Yani sıfatın tek başına kahraman olmak zorunda kaldığı durumlara.
Eğer sıfatın önünde bir artikel yoksa sıfat tek başınadır. Bütün sorumluluk onun omuzlarında. İsmin cinsiyetini, durumunu, her şeyini tek başına göstermek zorunda. Peki bunu nasıl yapıyor? Çok zekice bir yöntemle. Aslında belirli artikellerin sonlarını kopyalıyor. Onların kılığına giriyor diyebiliriz.
Şu tabloya bir bakın. Sonlar tanıdık geldi mi? Gelmesi lazım. Nominatif eril için er alıyor tıpkı der gibi. Nötr için es tıpkı das gibi. Datif eril için em tıpkı dem gibi. Gördünüz mü? Sıfat adeta ortada olmayan artikelin pelerinini giyip onun görevini üstleniyor.
Örnekler durumu daha da netleştirecek. Mesela Guter Wein schmeckt lecker. Başında article yok, şarabın der Wein olduğunu biliyoruz. O zaman sıfatımız gut hemen o er ekini kapıyor ve eril olduğunu bize söylüyor. Veya mit gutem Bier. Bier nötr, mit edatı datif istiyor. Sıfat ne yapıyor? Em ekini alarak hem nötr hem de datif olduğunu tek başına ilan ediyor. Gerçekten de tam bir süper kahraman gibi.
Şimdi geldik en ilginç duruma, hani şu karışık çekim denen şeye. Ben buna akıllı takım çalışması diyorum. Peki bu ne zaman oluyor? Cümlede ein gibi belirsiz bir artikel ya da mein, dein gibi bir iyelik zamiri olduğunda.
Buradaki mantık tek güçlü son kuralının zirve yaptığı yer. Olay şu: sıfat sadece ve sadece artikelin yetersiz kaldığı durumlarda devreye giriyor. Yani artikelin bıraktığı bir bilgi boşluğu varsa sıfat bir takım arkadaşı olarak o boşluğu dolduruyor. Eğer artikel zaten yeterince bilgi veriyorsa sıfat bana gerek yok deyip zayıf kalmaya devam ediyor. Tam bir yardımlaşma durumu.
Bakın şimdi, tablodaki en kritik yer, nominatifdeki eril ve nötr durum. Neden? Çünkü Almanca'da ein kelimesini gördüğünüzde bunun eril mi nötr mü olduğunu anlayamazsınız. İkisi de olabilir. İşte tam bu belirsizlik anında sıfat devreye giriyor. Ein großer diyerek bunun eril olduğunu, ein großes diyerek de nötr olduğunu bize söylüyor. Boşluğu dolduruyor.
Bu takım oyununu örneklerle görelim. Ein kleiner Hund. Ein kelimesi belirsiz. O zaman sıfat hemen güçlü er ekini alarak köpeğin eril olduğunu gösteriyor. Ama ikinci örneğe bakın. Eine kleine Katze. Buradaki eine artikeli sonundaki e ile zaten dişil olduğunu net bir şekilde söylüyor. Bilgi boşluğu yok. O zaman sıfat da güçlü olmak zorunda kalmıyor. Zayıf bir e alıyor. Bu kadar basit. Ve unutmayın, mein, dein, sein gibi iyelik zamirleri de tıpkı ein gibi çalışır.
Tamam, teoriyi anladık. Şimdi bütün bu bilgileri alıp size her seferinde doğruyu bulmanızı sağlayacak süper pratik bir yol haritası sunalım. İşte karşınızda 4 adımlık sıfat sonu bulma rehberiniz.
Bu dört adımlı kontrol listesi sizin kurtarıcınız olacak. Bakın ne kadar basit. Birinci adım, cümleniz datif, genitif, çoğul veya akkusatif eril mi? Cevap evetse hiç düşünmeyin, son ek neredeyse her zaman en'dir. Değilse ikinci adıma geçin. İkinci adım, sıfatın önünde bir article var mı? Yoksa sıfat güçlü olmak zorunda. Yani der, die, das eklerini taklit edecek. Varsa üçüncü adıma geçin. Üçüncü adım, o artikelin sonunda der, die, den gibi net bir ek var mı? Varsa artikel zaten güçlü demektir, sıfatınız rahatlayacak ve sadece e alacak. Ve son olarak dördüncü adım, eğer artikelin sonunda bir ek yoksa, yani ein veya mein gibi ise, o zaman sıfat bu boşluğu doldurmak için güçlü der, die, das eklerini almak zorunda. İşte bu kadar. Bu sırayı takip ettiğinizde hata yapma şansınız neredeyse sıfır.
Bu alıntı aslında bütün konunun özetini yapıyor. Diyor ki, sıfat sonları eksik bilgiyi tamamlamak ve belirsizliği azaltmak için oradadır. Aslında öğrenenlere yardımcı olma konusunda harikadırlar. Yani bu sisteme bir düşman gibi değil de size yol gösteren bir yardımcı gibi bakmalısınız. Amaçları kafa karıştırmak değil, tam tersine her şeyi netleştirmek.
Ve işte bu kadar. Artık Almanca sıfat sonlarının şifresini kırdınız. Gördüğünüz gibi bu bir ezber konusu değil, tamamen bir mantık, bir denge ve takım oyunu meselesi. Umarım bu yeni bakış açısıyla Almanca öğrenme yolculuğunuzda artık çok daha özgüvenli bir şekilde ilerlersiniz. Peki sizin bir sonraki hedefiniz hangi gramer konusu olacak? Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere, hoşça kalın.